Benim motor senin iPhone'dan sonra. Vay be, şimdi senin o iPhone'u kaybetmemiş olsan bugün seninki de gelirdi ha.
Allah senin belanı versin. <laughs> Yemin ederim var ya, biz bu kuzenden neler çekiyoruz ya. Hiç biliyorsunuz mu arkadaşlar? Adam zır zarar ya, zarar yemin ederim ya.
<laughs> Ay ay. Ali nereli diye soruyorlar.
Ben nereli? Antalya'da. Ben uzaylıyım. Kuzen Marslı.
Aynen öyle. Damsız, damsız arkadaşlar, damsız.
Göbeğim var oğlum, var.
Ben damsız kuzen.
Damsız kovboy.
Damsız kuzen.
Niye damsız?
Abi dam denk gelmedi ya.
Dam dam hani nerede? <laughs>
Olmadı ya. Yapamadık ya.
Kuzen var ya, yaşın da geçti, senin evlenmen lazım ya.
Geçti geçti. Gerçekten geçti.
Göbek çıkmış, çıktı çıktı çok var ya. Kocaman bir şey.
Benim bu eve gelmeden önce göbeğim çok azdı. Şimdi var kanka ya.
Ben oturunca çıkıyor göbeğim ya.
Kanka kalkınca da başka <laughs> tarafların çıkıyor.
Oraya çıksın, o da problem değil kardeşim.
<laughs> Of of. Can, Can da otuz otuz bir yaşında arkadaşlar.
Lan adam yıllardır, iki yıldır tanıdığımdan beri üç yıldır otuz yaşında ya. Bir büyümedi gitti arkadaş.
Abi bu iş böyle olur.
otuz ikiye girdin de mi söyleyecek?
otuz beşe gelene kadar otuz. Gittik bir futbol sahasına, burada halı saha var. Çık girdik içeriye. Yüzümüzde maske de göremiyoruz birbirimizi. Böyle dedik bir video çekelim.
Bence gayet iyiydi.
Ondan sonra gayet iyi başladık.
Değil kanka.
Murat, Ali, ben birbirimize bir dalıyoruz elimizde makarnalarla. Neyse olay daha hararetlendi.
Yani atacağımız otuz saniye ya.
Ondan sonra biz Ali ile ortada bir çarpıştı. Kollar birbirine bir girdi filan artık o hışla.
Dedim sen bana nasıl vurursun? Çat dedim işte.
Biz dağıldık abi, biz dağıldık. Biz bu iş dedik ki biz bu işi beceremeyeceğiz. Oramıza buramıza yazık. Daha böyle ne-, nezih videolar çekelim dedik yani.
Valla. Neyse. Dans edelim.
Aynen, arpası fazla gelen atlar gibi yapmayalım da. Ama böyle sakin sakin takılalım dedik abi. Mezarcıyı biz de bekliyoruz.
Biz yayını işgal ettik ya.
Hey gidi hey be.
Oğlum göbeğim yok benim bak. Kas burası.
Tığ gibi. Ayağa kalk kardeşim.
Full.
Şöyle yuvarlak çiz bakayım bir.
<laughs> Bu çocuk da var ya, beni sabahtan akşama kadar yuvarlak çizdirtmeye çalışıyor.
Bir de yuvarlak çizdirdim. <laughs>
<laughs> Ne merak ediyorsun? Ne istiyorsun sen?
Hayır şimdi yok hiçbir şey yok dedin ya. Hani seyircimiz de buna kanaat getirsin diye.
Buradaki arkadaşlarım Gazi'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aa, çaktırmadan şey yapalım değil mi? Reklam yapalım.
Tabii abi, bulmuşsun fırsatı.
Aa.
Şimdi Cihan yayını saat kaçta kapatacak bilmiyorum. Kapattıktan sonra sen girersin.
Değil mi? Ben gireceğim zaten yayına.
Oo, o zaman buradaki ekip komple Gazi'nin yayına <clears throat> baskına gideriz abi.
Bir de ben bir uyumam lazım ya. Ben çok uykusuzum gene.
Arkadaşlar Ali'nin evdeki hayatını anlatıyorum size. Yani uyanıyor. Bakın uyuyor demiyor. Uyanıyor.
Yemek yiyor.
Yemek yiyor. Bizimle sohbet ediyor.
Ye.
İki bardak çay içiyor. Bir bardak kola içiyor. Ondan sonra devam ediyor uyumaya. Sonra geri uyanıyor. Yayın açıyor. Yayında böyle. Göz ilk kez yayında açılıyor bak. Yayında açıyor böyle. Yayını yapıyor yapıyor. Yayın bitiyor. Gözler gidiyor. Ondan sonra aa şimdi ilk kez görüyorum seni.
Değil mi?
Evet.
Mantıklı. Şimdi gideceğim bir daha uyuyacağım. Kalkacağım gene yayına gireceğim. Kapatacağım. Abi, vakit yok ya. Hiç vakit yok.
La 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 la. Bir başkadır benim memleketim.
Sen söyleme. Sonu baş- başka yerlere bağlanıyor.
Lay lay.
Bunun sonunda bir iPhone on iki gidecek gibi geldi. <laughs> Bir ara öyle durdum. Murat hani diyorlar. Murat neredeymiş diyorlar.
Aha, yeni motor kazanma yolunu biri bana söyledi. Teşekkür ederim kardeşim.
Neymiş?
Akşam kutu geliyormuş abi, sandık geliyormuş. Yeni motoru orada vurursun diyorlar.
Ya kaybedersen?
Hayatta kaybetmem.
Ya kaybedersen?
Kaybetmem. Ben iddia, bak herhangi bir olasılık üzerine iddiaya kayb kendimden bildiğim bir şey için iddiaya girersem kaybediyorum işte. Yanıldım yani.
Ben de var ya bahtına kazandım. Şansıma.
iPhone on iki mi?
Hmm.
Vallahi bilemem. Saat kaçta geliyor chat? Chat kutu kaçta geliyor? Saat üçte geliyormuş arkadaşlar kutu. Evet, üçte geliyor. O zaman biz o esnada bilmiyorum yayında olur muyuz da bir video çekeriz ama.
Büyük bir ihtimal.
Canla bir video çekeriz. Ben de oradan bir iPhone on iki doğrultur. Ya iPhone on iki değil de ben geri motor iddiasına gireceğim. O motoru bu eve alınacak. Bak ben kaybetsem de.
Kardeşim sen bu adamı sömürdün, sömürdün, sömürdün. Hala sömürmeye devam. Niye bırakmıyorsun lan adamı?
Hayır.
Rahat bıraksana.
Oğlum herkes ekmeğinde ya.
Biliyoruz canım, buraya gelmem nedeni ekmek. <laughs> Sevdiğinden gelmiyorsun yani.
<laughs> Evet. Yani akşam ben o ben o motoru kaybetsem de kazansam da, tamam mı? O motora zaten ben bineceğim abi. Bizim kuzen alıp da evde motor sürüp de oraya buraya gitmez.
Kim? O mu?
Cihan.
Yok lan, ne gidecek?
Ya gitmez işte. O yüzden o motor bir halde benim olacak ama parası benden çıkmaması şeyi daha güzel olur tabii.
Arabanı sat.
Ne işim var?
Al bir motor.
Yok abi. Hayır abi. Öyle olsa niye iddiaya gireyim ya? Benim amacım motor değil. Benim amacım motor kazanmak.
Chat görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kimlerle biz aynı evde yaşıyoruz?
Kimler?
Sahtekar, düzenbaz. Az değil oğlum bu, az değil şerefsiz.
Kuzenin karnı acıkınca Cihan'ın yanına geliyor demiş.
Kuzen'de araba ne var? Şey var kanka onda. Ee, B M W üç on altı. İyi. F otuz kasa.
Murat'ı gösterin diyor. Arkadaşlar Murat Mafiş.
Ne var işte geldi.
O ne demek lan?
<laughs>
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aha geldi.
Ne yapıyorsun?
Aha geldi.
O ne demek lan?
Mafiş yani bitmiş. Murat öldü.
Hayırdır?
Ne yaptın lan aşağıda çocuğa?
Bir şey yapmadık. Biz bugün Murat'la spora gittik. Sporun ilk günü, birinci günü.
Anlattı, anlattı.
<laughs>
<laughs> on dakika sonra geliyorlar.
Ne anlattın ya?
Kanka ne oldu sizin spor? Kanka çok yorucu geçti, dayanamadık dedi ya.
Oğlum bir dakika bak şimdi.
<laughs> on dakika oldu, on dakika. Şuradan şuraya. Nereye gidiyoruz diyorum. Markete gideceğiz kanka. Eee dedim, akşama bir şeyler alacağız dedi.
kırk dakika oldu ee, ama kanka. Lan ne oğlum sen benim yaptığım antrenmanın onda birini yapamazsın.
on dakikada ne antrenman yaptı?
Bana bak, bana bak.
Lafta on beş dakika koşacaktınız.
Oğlum
on dakika
Ya
aylardır
geçti geldiniz be.
ya
aylardır spora gitmedik ve aç karnına gittik. Ağırlık antrenmanı yaptık orada.
bak bana bak. Şş, bu bara bara yat bar mı lan bunun adı Murat? Böyle şöyle yatıp
He.
Göğüs.
kaldırdığımız.
Göğüs evet.
Göğüse.
İşte göğüse girdik tamam mı şimdi?
Bench press.
Yapacağız. Murat yaptı yaptı. Yaptı yaptı bıraktı. Benim midem bulanıyor abi. <laughs>
Ay bana bir şeyler oluyor.
Yemin ediyorum bak bak. Ben de bir şey söyleyecekler. Şöyle bakıyorum benim midem bulanıyor abi. Lan oğlum gitti dedi.
Ya.
<laughs> Gitti. Bak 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 dur bir dur.
Hayır.
Bu, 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 bu gitti tamam mı?
<laughs>
Ben abi onu yaptım, onu geldim, bunu yapıyorum falan da filan da.
Külliyen yalan kanka.
Bak bak hepsini yaptım. Artık ben yoruldum şimdi. Murat gel abi eve gidelim mi dedi. <laughs> Gidelim dedi.
Ben sana demedim mi kahvaltı yapmadan gitme diye.
on dakikanın on dakikanın sekizini adam kusarak geçirdi bak.
Kanka ya.
Onun sekizi kustu, iki dakikada gitti geldi.
Ya ne alakası var? İstifra etmedim. Bir şey yiyemedik ki edelim. <laughs> Şey e, kanka aylardır gitmediğimizden bir de aç karnı olunca sakat olduk.
Yazık.
Oo.
Hayır, bacak giriyoruz, ona sen gir, buna sen gir, bana ondan sonra yarısına giriyor ağırlıkların bu. <laughs>
Abi öyle herkes kaldırabileceğinin <laughs> altına girer. Yapacak bir şey yok. Adam bilmem kaç kiloya giriyor.
Kaç kilo giriyor?
otuz kilo bacağa giriyor adam.
Daha o ısınma, o bir şey yok, o ısınmaydı canım, daha giremedik
Bir şeye girmemiş ki oğlum. Oğlum
kırk kiloya da giriyor.
ki.
altmış yetmişe girmesi lazım o adamın.
Kanka kırk kilo da öyle değil lan. Sadece bacak değil.
Önde.
Squat yapıyor yani. kırk kiloyla squat yapıyor adam.
Ha.
Tabii lan.
Ay, mesela ben squat'ı kaç devamlı spora gittiğimde yüz on yüz yirmi kilo ile yapıyordum mesela.
Adam yapıyor ya.
Ama bayağıdır yapmıyoruz ki.
Vallahi billahi. Arkadaşlar heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Bakalım.
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to